Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. A'dan Z'ye Arena serisi Brand videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Eklentiyi seçtim. Elektrik ver ve sürat coşkusu aldım. Hem elektrik ver bize ekstra hasar sağlayacak. Sürat coşkusu da mobility sağlayacak. Güzeldir, iyidir, hoştur. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Yanımızdaki arkadaş da Pantheon almış. Gayet iyi bir pick olduğunu düşünüyorum Pantheon'un. En azından benim için. Benim stun'ımı tutturmamı çok kolaylaştıracak. Yani Pantheon'un önden girip bir W atması rakibe. Zırh deşme aldı. İlk tur Braum ve Nocturne ile karşılaşacağız. Aslında biraz kötü bir pick bunların ikisi bize karşı. Çünkü bunun W yeteneği var biliyorsunuz. Stun engelleyen. Bu da direkt E yeteneğiyle biraz şey yapıyor. Beni bırakır mısın? Tamam. Burada hemen haritanın size sağladığı avantajları mutlaka kullanmanız lazım arkadaşlar. Öyle pasifimizle yine bir oraya damage. Çok iyisin. O son hata yemeyeceğim arkadaşlar. Yememem lazım daha doğrusu. Hayır be. O canları kesinlikle vermemeliydim. Ayda. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Sıkıntı çanları bizim için çalıyor. Burada stun lazım. Tamam, öleceğim ama pasif patlayacak. O pasifle birlikte Pantheon orayı kazanacak. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Well played diyelim. Well played. Tamam. Bizim arkadaş Vlad gitmek istiyor. Bunların hepsi bana olur. Aslında burada Alistar daha iyi olmaz mı ya? Elenmeyip birer tur daha fazladan oynamak. Herkes aynı eklenti verilmesi. Bazen ADC eklentisi veriyor. Mesela Brand'in hiç işine yaramıyor. Ben burada kalacağım ya. Ya da Nox Kled bilmiyorum. Bana Kled çok eğlenceli geliyor. Böyle sevmediğin oyuncuların kafasına domates atmak. İnsanlar hiç tercih etmiyor Kled'i. Ne verdi bize kanka? Herkese boyut büyütme mi verdi? Ya büyüyeceğiz ya küçüleceğiz. Büyürsek 30 değişken kuvvet, %20 can. Küçülürsek 70 yetenek hızı, %40 hareket hızı. Sanırım küçülmek bizim daha çok işimize gelir ya. Hızlı hızlı koşar böyle yetenek spamlarız. Bıdı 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 bıdı. Şimdi kimle kapışıyoruz? Shaco Z. İyi iyi. Z 6 level olmadan önce onunla bir kez kapışmamız güzel. 6'dan sonra bize ızdırap olur muhtemelen. Evet, çok çok iyiyiz. Çok hızlıyız.
Sen bu canı al kanka. Ben de bunu. Alan daralması bizim mi işimize gelir? Şak onların mı? Sanırım Shaco'nun daha çok işine gelir ya. Kanki bu tarafa koşmuştun ya. Niye almadın bunu? La oğlum. Olaya bak ya. Ölmeden stun. Can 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 can. Ben cana vuracağım. Klavye mouse'u bıraktım. Cana vuruyorum. Zınk. Helal. Çok iyi. Bunları keselim kanki. Keselim. Bunlar bize gold verecek. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ah be. W geliştireceğim. Yanlışlıkla E geliştirdim. Ha, ikinci geliştireceğimiz şey E zaten de. Şimdi bunların hepsi çok kötü. Geç. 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 Şu kalsın, ne olur ne olmaz. Geç. Geç. Abi vallahi kötü ya. Bu da kötü de. İblis Kral alsam win streak gider miyiz acaba ya? O riski alsam mı? Hadi alıyorum ulan. Şimdi arkadaşlar bu itemde şöyle bir mevzu var. Bize her şeyden veriyor tonla. Böyle gırla bir şeyler veriyor. Ama 26 yükle başlıyor. Değil mi? Aynen. Kaybedersek 3 yük siliyor ve yüzdelik olarak düşüyor. %3 her şey azalıyor. Kazanırsak %1 %1 artıyor. Yani bunun laneti vardır normalde. Şeydeki Mejai gibi. Ne onun ismi? Sihirdar Vadisi'ndeki Mejai gibi. Bunu aldığın zaman geçmiş olsun. Kaybetmeye başlıyorsun. Saldır kankam. Niye bu kadar hızlı öldün? Evet. Geçmiş olsun. Lanetimiz tuttu ve 26 yük başlayıp 23 yüke düştük. Abi keşke almasaydım ya. Şu an direkt bak birinci turdan beni pişman etti ya. Hayırlısı olsun bakalım.
Şimdi 3 tur kazanacağız da başladığımız yere geleceğiz de bilmem ne de ondan sonra kazanırsak da işte bizim için şey olacak. İlk tur, ilk başladığımız tur en güçlü turumuz. Yani nasıl söyleyeyim? Bize maksimum statları sağladığı tur. Sonra kaybetmeye başlayınca arkadaşlar geçmiş olsun yani. O saatten sonrası sıkıntı. Şu item umarım bir ara böyle almıştım. Arda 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 kaybettik kaybettik. En son satmak zorunda kalmıştım. Yani o kadar gıcık almıştım item'dan. Bir daha da almam demiştim o gün ama inşallah aldığıma pişman etmez beni. Bu sandalyeyi bir düzelteyim. Bakalım Pantheon ulti ile gidiyor. Oha, o ne kadar uzaktan vuruyor. Abi sen ne kadar uzaktan vuruyorsun. Bir de çocuk küçücük. Stun da yemedi. Kestin mi onu kanka? Onu da yaktık. Tamam, burayı kazandık. Geldik 24 yüke. Burama bakın, dev gibi olmuş. Buraya bakalım. Dev gibi Gwen, dev gibi Malphite. Küçücük örümceği kovalıyorlar. <laughs> Ha, ikinciye fullesem daha iyiydi ya. Şu iyidir arkadaşlar. Brand'in pasifiyle gayet okey. İzbandut almaz umarım. İzbandut alırsa, bundan küçülürse birbirini kantırlar. Kanka bu çok kötü ya. Yenilmez. Tank build kasmıyorsun ki, asas build kasıyorsun. Neyse.
Öldü. Hayda. Şuna var mı bir daha stun? Şimdi ulti kullanacağım. Ulti benden de sekiyor. Zınk. W ile patlattık onu. Master Vlad. Master Yi'de orak var, tehlikeli. Şimdi şuradan yakmayı aldık. İblis Kral'ın tacı ha. Aga keşke şunun yerine zindelik broşunu alsaydım ya. Ama kötü geldi kankalar. Yani bize şey gelebilirdi. Ateşbaz pelerini gelebilirdi. Ondan sonra infilak küresi gelebilirdi. Ne o itemin ismi, infilak küresi mi bilmiyorum da. Bakalım hemen şuradan. Aynen infilak küresi. Bak bu bile olurdu ya. Şu bile olurdu. Ne bileyim. Bize gelen ne? Şu geldi. Bu da olurdu. Biz gittik İblis Kral aldık. NT artık yapacak bir şey yok ya. Master Yi ve Vlad'a karşı kapışalım bakalım. Küçük olmuşuz yine. Bizim çocuktan stun bekleyeceğim. Geçmiş olsun bu bebe bizi. Zınk çok iyi ya. Helal olsun bize. Güzel oynadık. Elis'in böcükleri ne yapıyor burada? Buraya bakalım. Devasa Braum vs Minicik Veigar. <laughs> Veigar kaldırdı arkadaşını. Nocturne'u tekledi. <laughs> Braum vs Vayne ha. Helal lan Braum sana. Çocuk tek başına taşıdı mı? Stun'ı güzel koydu Veigar. Vallahi iyi oynadı Veigar, helal olsun. Evet, başladığımız noktaya geri döndük arkadaşlar. 26 yüküz. Başladığımızda da aynı bu statlar vardı. Neyse, devamını artık win streak gidelim. Umarım yani win streak gideriz. O ulti Brand'e kendisinden de sektiği için az önce rakiplerle dip dibe girdiğimde benden sekti, onların üstüne hepsine bul bul pasif. İyi yaktık orayı ya. Aslında Brand tanklara karşı iyi. Bak mesela LeBlanc bizim için çok tehlikeli bir şampiyon. Kankiler bu arada Xin Zhao'ya kritik build kasın. Aşırı dehşet bir şey oluyor. Bilmiyorum ne alaka, anlamadım ama gelen geçen kafama kritik Xin Zhao ile tek attı. Birkaç video önce böyle yine bu duruma isyan etmiş olabilirim. Bu Xin Zhao arkadaş kasmamış ama siz kasın. Gerçekten bana şeyi hissettirdi yani. O iyiliği hissettirdi.
Pantheon'un peşinde dolanacağım. Kaç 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 kaç. Nice. Pantheon kesmiş. Ben bu tarafa doğru koştu gibi gördüm. O Pantheon'un savaştığı gerçeği miydi? Aa, adam beni bile kandırmış demek ki. Ben olsam diğerinin peşine koşardım. Evet. No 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 no. Hayır hayır. Hayır. Hayır kanka. Lütfen. Kanka dar alanda bir şeyler diyorsun. Oyun sonunda adamların tankı var, Malphite'ı var, ne bileyim alan kontrol büyücüsü var, Veigar. Oh, oyun bizi seçti. Teşekkürler oyun. Sağ ol Riot. Yakıcı damga. Alalım mı? Alalım tabii ki arkadaşlar. Lan şu an var ya bir şey gelse, bana bir ateşbaz gelse bak iki tane buradan. Habaset 3, Liandry 4, Siyah ateş meşalesi alırız 5. Öyle bir şey yaparız ki. Atarız. Evet, çocuk doğru söylüyor. O bu oto ataklarla bu etkiyi veriyormuş. Ben onu okumadan direkt seçtim. Neyse NT diyelim. Kanka git buradan. Nocturne bizi sıkıntıya soktu Rıza baba. Lan o bana nasıl tuttu?
Kaç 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 kaç. Vur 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 vur. Oh ne güzel. <laughs> Güzeldi güzeldi güzeldi. Nasıl kovalıyor ama beni? Onda Shaco Q'su mu vardı? Neyle geldi arkama? Ha, bunun sihirdar büyüleri rastgele değişiyor. Ve bu orada Shaco Q'su geldi herhalde. Onun da geldi arkamıza. Yoksa nasıl böyle bir anda arkamızda belirsin Nocturne? Rastgele sihirdar büyüsü gelir muhabbeti almış. Kimi eledik? Ha, onları eledik, iyi korkunçtu. Bir tık korkuttu onlar beni. Ya kaybetmek çok sıkıntı arkadaşlar şu aşamada. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Burada ne alınır ki? Rabadon mu? Kime karşı oynuyoruz? Bunlara karşı aslında var ya, Zhonya çok iyi de. Bir tane prizmatik koysam mı ya? Zar hakkım var mı? Bir. Adem troll. Oo, şu an çok trollemek istiyorum ya. Şu prizmatiği denemek istiyorum da. Yok arkadaşlar ya. Hiç yani doğru olmaz. Vallahi doğru olmaz. Hatta burada hızlı olup leş gibi geldi bu arada. Leş gibi geldi ya. Biraz tank olduk. Pantheon'dan CC bekleyeceğim. Lan o fake'miş. Allah'ım. Tamam, bunu bayılttık. Hii, Allah bizim çocuk gitti. Bizde Zhonya var. E al kanka, bende de Zhonya var. Nasıl olacak şimdi? Buraya bir ruh şiddetli. Her şeyi döşeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Oh çok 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 çok. Tamam, artık gönül rahatlığıyla ölebiliriz. Oh gerçekten oh kanka. Vallahi aynı anda aynı tepkiyi verdik. Bu saatten sonra ölebiliriz kanka. Bir de bak bu çocukta şey yok. Bende İblis Kral var yani. Mutlak sömürü, sıvışma. Can boyut artışı. Mutlak sömürü alayım ya. Son item'da bir Rabadon'u koyalım buraya. Bir direnci kasan var mı? Galiba yok gibi ya. Genel olarak çarlar kırılgan. Lan oğlum ne vardı işte şu ilk turda yenilmeseydik de şimdi şu bize 100 yetenek gücü verseydi ha. 3 tur daha üstüne winside'ını düşünseniz arkadaşlar. Nasıl bir şey olurduk ya late game'de. Şundan kaç damage atmışız? 188, evet bayağı auto atak yapmışım. Keşke okusaydım ya. Direkt yakıcı damga görünce zınk diye böyle alev, brand, yakıcı bir şeyler hani aldık ama bizi büyük yaptı. Küçük yapması daha iyi ya bizim için. Ultiyi Kanki bekleyecek miyiz? O teke gitti. Tamam, onu yakaladım. Çok iyi, yana yana öldü. Devasa Brand. Pantheon niye flame yaptı ki onu? Aralarında bir mevzu mu geçti? Vayne, Veigar, Zed Shaco'ya karşı. Kocaman Shaco. 18 level olduk. Kalkan kazanma iyidir. Eğri sihirli yıldız da iyidir. Kalkan kazanmayı alayım, birazcık da defansif olalım. Şunu satsak yok. Son item Rabadon. Unutmayalım. Son item mutlaka Rabadon. Benim zırhım niye bu kadar fazla ya? Zhonya kaç zırh veriyor? 50 zırh veriyor. Bende 224 zırh var. Neyden kaynaklı bu kadar çok geliyor? Şundan da 52 geliyor. 100. Ha. 23 büyü direnci. Bak zırhı daha çok veriyormuş. Büyü direncini daha az veriyor. Neye göre acaba böyle? Neyse, sıkıntı yok baba ya. Hadi Pantheon kardeşim. Ama yine küçük olmuşuz. Bicirik bir şey olduk. Kanki bizim çocuk öldü. Lan kaç. Allah'ın adını verdim, bırakın beni. Oh fire, 32'den aşağı düşeceğim şimdi ya. Vallahi çok kötü oldu kanka. Ne yapacağız şimdi? İblis kral gitti kanka. Maga be. Neyse. Hadi yetenek gücü ver. Büyü nüfuzu o da olur. Tamam, büyü nüfuzu ver. Başka vermiyormuş. İkisinden biri geberecek bunların. Bunlar birbiriyle kapışacak. Şimdi bunlardan birisi birini eleyecek. Garanti ikinci olacağız. İyi, bu video daha güzel oldu. Diğerinde dördüncü olmuştuk. Bir de zaten tilt olmuştum.
Yok ya, İblis'i şu an satmam. İblis'in şu an verdiği 100 yetenek gücü yanına bu kadar stat. 1K can, 47 zırh, 21 büyü direnci gene iyi yani. 27 iyi. İtem başlangıç formuyla yani 26 stack'le gayet iyi bir item. Ama aşağılara düşerse sıkıntı. 1-2 tur daha aşağı düşerse satacağım yani bunu. Şimdi mesela bu tur kalacak. Bu tur gelen paraya bir şey yapmayacağım. Eğer kaybedersek ve altına düşerse direkt satacağım, başka prizmatik alacağım. Kim elendi? Zinzalar elendi. Bizi yenen, en son yenen çocuklar. Biz bunları yenmiştik. Bakalım yine yenebilecek miyiz? Parayı harcamayacağım. Parayı harcasam mı? Hadi harcamayayım ya. Parayı harcamayayım. Kalsın böyle. Bir sonraki tur belki prizmatik deneriz ya. İblisi satarız. Veya farklı şeyler yaparız yani. Bu item de iyiymiş aslında ha bak. Beni dev gibi bir şey yaptı. Bu ne ya? ZW'sunu boşa attı kanka. Oğlum sen oraya gittin, ben gelemiyorum. Kanki ne yapıyorsun, kurban olayım. Neyse kestik, eledik. Birinci olduk. Helal, eline koluna sağlık Pantheoncuğum. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. İzleyen herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Bay bay.